Değerli arkadaşlar merhabalar. Kripto paralarla ilgili günlük teknik analiz verileri paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Ocak iki bin yirmi iki Perşembe. Hepinize günaydınlar ve hayırlı günler diliyorum. Bugünkü analiz listemizde sizlerden gelen istekler üzerine Bitcoin, Ethereum, Ripple, Decentraland, Mana, Cardano, Axie Infinity, Filecoin, StakeNet, Gala, Star Atlas, Cosmos, Atom ve Chiliz kripto paralarının günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, trendleri ve gün içerisinde bizleri bekleyen destek ve direnç seviyelerini dolar endeksli dijital para olan U S D T bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olur. Her sabah olduğu gibi şimdi genel piyasa durumuna kısa bir göz attıktan sonra teknik verilerimizle analizlerimize devam ediyoruz. Bu gece saat üçteki yeni açılımla birlikte kripto para piyasasının düşüş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Ve şu an saat sıfır altı yirmi dört itibariyle kripto para total piyasa hacminin bir nokta altı yüz yedi trilyon dolar, Bitcoin dominansının ise yüzde kırk iki nokta altmış üç seviyelerinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi teknik verilerimize her gün olduğu gibi Bitcoin ile başlıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Şu an saat sıfır altı yirmi beş itibariyle güncel fiyatı otuz beş bin sekiz yüz yetmiş yedi dolar olan Bitcoin için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi otuz sekiz bin üç yüz, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi otuz sekiz bin dokuz yüz on ve üçüncü direnç seviyesi ise otuz dokuz bin sekiz yüz doksan altı dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda Bitcoin için birinci desteğin otuz altı bin üç yüz yirmi yedi, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğin otuz beş bin yedi yüz on sekiz ve üçüncü desteğini ise otuz dört bin yedi yüz otuz bir dolardan alacak arkadaşlar. İndikatör verilerine baktığımızda on dört zamanlı stokastik R S I'da satımlar olduğu görünüyor ve on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü de sat sinyali veriyor. Bitcoin için A T R on dört indikatöründe yüksek hareketli volatilite uyarısı alınırken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız için burada kullandığımız stokastik R S I, M A C D ve A T R indikatörlerinin ne anlama geldiğini ve nasıl kullanıldıklarını videolarımızın açıklama kısmından okuyup oradan detaylı bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda volatilitenin yüksek olduğu bu günlerde işleme girmek isteyen arkadaşlarımızın kendilerine bir stop loss seviyesi belirlemelerini ve stop loss uygulaması yapmadan işleme girmemelerini tavsiye ediyoruz. Teknik verilerimize Ethereum ile devam ediyoruz. Şu an saat sıfır altı yirmi yedi itibariyle güncel fiyatı iki bin üç yüz altmış iki dolar olan Ethereum için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi iki bin altı yüz kırk sekiz, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi iki bin yedi yüz yirmi iki Ve üçüncü direnç seviyesi ise iki bin sekiz yüz kırk iki dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini iki bin dört yüz sekiz ki şu anda birinci desteğin altında görüyoruz arkadaşlar. İkinci desteğini iki bin üç yüz otuz dört ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini iki bin iki yüz on beş dolardan alacak. Ethereum için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı stokastik R S I'de aşırı satımlar olduğu görünürken on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü de sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatöründe volatilitenin yüksek olduğu uyarısını alıyoruz ve günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Yarın için analizini istediğiniz kripto para isimlerini videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ripple'la devam ediyoruz. Şu an saat sıfır altı yirmi sekiz itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül beş yüz doksan altı dolar olan Ripple için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi sıfır virgül altı yüz kırk yedi. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi sıfır virgül altı yüz elli dokuz ve üçüncü direnç seviyesi ise sıfır virgül altı yüz yetmiş dokuz dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda Ripple X R P Coin için bugün birinci destek seviyesi sıfır virgül altı yüz yedi. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumundaki şu anda birinci destek seviyesinin altında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İkinci destek seviyesi sıfır virgül beş yüz doksan dört ve buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini sıfır virgül beş yüz yetmiş dört dolardan alacak. İndikatör verilerine baktığımızda on dört zamanlı stokastik R S I'de Ripple için aşırı satımlar olduğu görünüyor ve on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü de sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatörü bizlere düşük hareketli volatilite olduğunu gösterirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor arkadaşlar. Decentraland Mana Coin'e geliyoruz. Şu an saat sıfır altı otuz itibariyle güncel fiyatı iki virgül sıfır altmış beş dolar. Mana Coin için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi iki virgül üç yüz sekiz. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi iki virgül üç yüz yetmiş sekiz ve üçüncü direnç seviyesi ise iki virgül dört yüz doksan dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğin iki virgül sıfır seksen iki ki şu anda Mana Coin'de birinci desteğinin altında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İkinci desteği iki virgül sıfır on iki. Fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini bir virgül dokuz yüz yedi dolardan alacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Mana Coin için on dört zamanlı stokastik R S I'de aşırı satımlar olduğu görünürken on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatöründe volatilitenin yüksek olduğuna yönelik uyarı alınırken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin Mana Coin için de güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Cardano'ya geliyoruz. Şu an saat sıfır altı otuz bir itibariyle güncel fiyatı bir virgül sıfır otuz dolar olan Cardano için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi bir virgül yüz otuz bir. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi bir virgül yüz altmış bir ve üçüncü direnç seviyesi ise bir virgül iki yüz sekiz dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini bir virgül sıfır otuz altı, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumundaki birinci desteğin altında olduğunu görüyoruz. İkinci desteğini bir virgül sıfır altı ve üçüncü desteğini ise sıfır virgül dokuz yüz elli sekiz dolardan alacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Cardano için on dört zamanlı stokastik R S I'de alımlar olduğu görünüyor.
on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü bizlere sat sinyali verirken A T R on dört indikatöründe de düşük hareketli volatilite sinyali alınıyor arkadaşlar. Cardano için şu anki düşüşlerde güçlü duruş sergilediğini söyleyebiliriz. Günlük genel veriler özetine baktığımızda da Cardano için de indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor. Axie Infinity'ye geliyoruz. Şu an saat sıfır altı otuz üç itibariyle güncel fiyatı kırk yedi virgül elli üç dolar. Axie Infinity için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi elli üç virgül seksen dokuz. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi elli beş virgül elli altı ve üçüncü direnç seviyesi ise elli sekiz virgül yirmi üç dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini kırk sekiz virgül kırk altı ki şu anda Axie Infinity Coin'de birinci desteğinin altında olduğunu görüyoruz. İkinci desteği kırk altı virgül yetmiş dokuz ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini kırk dört virgül sıfır dokuz dolardan görecek. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı stokastik R S I'de aşırı satımlar olduğu görünüyor ve on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatöründe yüksek hareketli volatilite uyarısı alınırken günlük genel veriler özetine baktığımızda Axie Infinity Coin için de indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor arkadaşlar. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa sorularınızla birlikte görüş ve önerilerinizi de videomuzun yorumlar kısmına yazmanızı bekliyoruz. Filecoin'e geliyoruz. Şu an saat sıfır altı otuz dört itibariyle güncel fiyatı on sekiz virgül otuz sekiz dolar olan Filecoin için Fibonacci göstergelerine göre bugünkü birinci direnç seviyesi yirmi virgül sıfır yedi. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi yirmi virgül altmış bir ve üçüncü direnç seviyesi ise yirmi bir virgül kırk dokuz dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini on sekiz virgül otuz bir, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini on yedi virgül yetmiş yedi ve üçüncü desteğini ise on altı virgül seksen dokuz dolardan alacak arkadaşlar. Filecoin için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı stokastik R S I'de aşırı satımlar olduğu görünüyor. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü bizlere sat sinyali veriyor ve A T R on dört indikatöründe de Filecoin için düşük hareketli volatilite olduğu görünüyor arkadaşlar. Günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin Filecoin için güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor. StakeNet X S N Coin'e geliyoruz. Şu an saat sıfır altı otuz altı itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül sıfır yedi yüz elli bir dolar. StakeNet için Fibonacci göstergelerine göre bugünkü birinci direnç seviyesi sıfır virgül sıfır sekiz yüz iki, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi sıfır virgül sıfır sekiz yüz otuz bir ve üçüncü direnç seviyesi ise sıfır virgül sıfır sekiz yüz seksen dokuz dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda StakeNet için birinci desteğinin sıfır virgül sıfır yedi yüz seksen iki ki şu anda birinci desteğinin altında olduğunu görüyoruz. İkinci desteğini sıfır virgül sıfır yedi yüz kırk altı ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini sıfır virgül sıfır yedi yüz on dolardan alacak arkadaşlar. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde StakeNet için on dört zamanlı stokastik R S I'da satımlar olduğu görünüyor. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü de bizlere sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatörüne baktığımızda düşük hareketli volatilite sinyali alınırken günlük genel veriler özetine baktığımızda da StakeNet için indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor.
Gala Coin'e geliyoruz. Şu an saat sıfır altı otuz yedi itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül yüz doksan dokuz dolar olan Gala için Fibonacci göstergelerine göre bugünkü birinci direnç seviyesi sıfır virgül iki yüz yirmi beş. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi sıfır virgül iki yüz otuz yedi ve üçüncü direnç seviyesi ise sıfır virgül iki yüz elli üç dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini sıfır virgül yüz doksan, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini sıfır virgül yüz yetmiş dokuz ve üçüncü desteğini ise sıfır virgül yüz altmış dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Gala Coin için on dört zamanlı stokastik R S I'nin nötr bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe bizlere sat sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. A T R on dört indikatöründe volatilitenin düşük olduğu sinyali alınırken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Star Atlas'a geliyoruz. Şu an saat sıfır altı otuz sekiz itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül sıfır beş yüz iki dolar olan Star Atlas için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi sıfır virgül sıfır beş yüz on altı. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi sıfır virgül sıfır beş yüz yirmi beş ve üçüncü direnç seviyesi ise sıfır virgül sıfır beş yüz kırk dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini sıfır virgül sıfır dört yüz seksen altı, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini sıfır virgül sıfır dört yüz yetmiş yedi ve üçüncü desteğini ise sıfır virgül sıfır dört yüz altmış iki dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerine baktığımızda on dört zamanlı stokastik R S I'da Star Atlas için aşırı alımlar olduğu görünüyor. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü sat sinyali verirken A T R on dört indikatöründe de yüksek hareketli volatilite uyarısı alınıyor arkadaşlar. Günlük genel veriler özetine baktığımızda Star Atlas Coin için indikatörlerin genelinin güçlü alım bölgesinde olduğu görünüyor. Cosmos Atom Coin'e geliyoruz. Şu an saat sıfır altı otuz dokuz itibariyle güncel fiyatı otuz bir virgül sıfır beş dolar. Atom Coin için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi otuz dört virgül doksan iki. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi otuz beş virgül yetmiş dokuz ve üçüncü direnç seviyesi ise otuz yedi virgül yirmi iki dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğin otuz bir virgül otuz yedi, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğin otuz virgül on dokuz ve üçüncü desteğin ise yirmi sekiz virgül yirmi dokuz dolardan alacak arkadaşlar. Şu anda Atom Coin fiyatının da birinci desteğin altında olduğu görünüyor arkadaşlar. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı stokastik R S I'de aşırı satımlar olduğu görünüyor ama on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü bizlere al sinyali veriyor. A T R on dört indikatöründe yüksek hareketli volatilite uyarısı alınırken günlük genel veriler özetine baktığımızda Atom Coin için de indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor arkadaşlar. Chiliz'e geliyoruz. Şu an saat sıfır altı kırk bir itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül yüz altmış dokuz dolar olan Chiliz için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi sıfır virgül yüz seksen üç. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi sıfır virgül yüz seksen sekiz Ve üçüncü direnç seviyesi ise sıfır virgül yüz doksan altı dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini sıfır virgül yüz altmış sekiz, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini sıfır virgül yüz altmış üç ve üçüncü desteğini ise sıfır virgül yüz elli beş dolardan alacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Chiliz Coin için on dört zamanlı stokastik R S I'de alımlar olduğu görünüyor ve on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe de sat sinyali geliyor arkadaşlar. A T R on dört indikatörü volatilitenin düşük olduğunu gösterirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor. Her sabah yayınladığımız analiz videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirim sekmesini açmayı unutmayın arkadaşlar. İşleme girerken stop loss uygulamanız ve iz süren stopla işleminize devam etmeniz her zaman için faydanız olacaktır. Bugünkü analiz listemizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Görüş, öneri ve sorularınızı yorumlar kısmına yazmanızı bekliyoruz. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.